Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Deni Oyunda bugün sizinle beraber Bull Brawl'da bir hesap açtım. Bugün bir challenge yapacağız. Yeme serisi. Burada ee, Cheetos gibi bir şey var. Bilmiyorum. E, e, cipsin çakması diyelim biz ona. Ondan yiyeceğim. E, mesela diyelim Ender çıktı, bir tane yiyeceğim. Süper Ender çıktı, iki tane. Destansı üç puan. E, Gizem çıktığında beş tane. Ee, ve efsane çıktığında on tane birden yiyeceğim. İnanabilir misiniz? on tane. O zaman videoya geçelim ama videoya geçmeden önce altına like atıp kanala abone olmayı, açmayı unutmazsanız ve çok güzel o zaman challenge'ımıza geçelim. Burada bir sürü kutu var. Bildiğiniz gibi. Herkesin biliyor. Hemen e, cipslerimizi alalım. Bakalım ne çıkacak. Hmm. Ender çıkınca bir tane yiyeceğim biliyorsunuz. Videonun başında söylediğim gibi. Ee, umarım efsane çıkartamay çıkartmayız. Çünkü e, bir sürü yiyemem. <laughs> Hepsini yiyecek gücü sahip değilim arkadaşlar. İnşallah efsanevi çıkmaz. Derken bir geldi. Tamam. üç tane birden atmam gerek ağzıma. Teker teker yiyeceğim bu arada. Hepsini ağzıma atmaya gerek yok. Hemen e, üç tane yiyelim. Yalnız tadım üç de. Birazdan karnım patlayacak. Hiç bu arada su da almadım he yanıma. Şu an canımız çekiyor ama ileride ben kusmaya başlayacağım herhalde. Tamam. Üç tane yedik. Şimdi diğerine geçiyoruz. Konuşamıyorum. Hayır mı? Siktir. Lan oğlum baştan on tane yenmez ama ya. Üç tane yiyorum. Yiyor keseceğim. Bir. İkinci yiyorum. Üç. Dört. Dökülüyor yere, dökülüyor. Altıncıyı da attım. Yedi. Ulan su yok mu ya? Su içmeyeceğim bir daha. Sekiz.
on dokuz, pardon dokuzdan mıydık, ondan mıydık? dokuzuncu herhalde. Ya bu da onuncu. Bilmiyorum herhalde. onuncu. Asıyorum. Ay çok zor ya. Şimdi siz bunu kısaldığımı soruyorsunuz ama kaç dakikada yiyorum ben bunu. İnşallah bir efsane daha çıkmaz da. Tek isteğim bir efsane çıkmaması. İnşallah da çıkmaz. Ne çıkıyor? O Sprout. Tamam, beş tane atıyorum. İlkini atalım. Hadi çok fena karakter çıkıyor yalnız. Şimdiden karnım ağrımaya başladı bile. Bu arada bu be, bunların hepsi bir çocuk için fazla ha. Kalışta var şu anda, siz dinleyin bir. Baksanıza içi top dolu yemin ediyorum. Biz obez olalım diye koymuşlar. İkiye atıyorum şu anda. Hızlı hızlı atacağım. üç dört ve sonuncu beş. Zor konuştum abi. Ya bu ne ya? Ya hayır ya, üç tane. Edgar'ı bir de. Ulan ne, ne çabuk çıkıyor herhalde süper. Tabii benim hepsini yememi istiyor. Vay çakal. Normalde bunlara hiçbirini vermez. Hiç vermez. Yani atıyorum üç tane. Bir dakika, dişimde kalmış bir tane, onu temizliyorum. Tamam, temizledim. bir iki ve bu da üç. O, o şu an konuşamıyorum ha. Sesim geliyor inşallah. Yoksa mesai. Bakalım ne çıkacak. İnşallah bundan sonra bir şey çıkmaz. Hepsinden çıksa bir de bu videoyu videoda silsek keşke. Ha. Sonunda bir şey çıkmıyor. Ee, videonun sonuna kadar bir şey çıkmasın inşallah. Ee, Allah arkadaşlar ölüyorum ya. Karnım ağrıyor. Bundan sonra da bir şey çıkmasın lütfen. Lütfen. Allah'ım lütfen bir şey çıkmasın. Kutuları bitirelim de.
İki yazdı, ben korktum bir şey gelecek diye. Ee, ilk baştan bile efsane çıkardıysam ben daha neler neler çıkarmam yani. Şimdi çok iyi şansımız, bir şey çıkmıyor. Of, karnım fena ya. Karnım cici şu anda. Ee, İnşallah bir şey çıkmaz. Yalnız zor ha, boru değil. Yani on tane cips arda arda yiyemezsiniz diye düşünüyorum. Yiyenler like atsın bir. Arda arda cips yiyenler bir tane like atsın. Hemen açıyorum. Şimdiye kadar bir şey çıkmadı, çok iyi. Güzel. Güzel. Şu anda hiçbir şey çıkmıyor. Mükemmeliz. Hadi açıl. Tamam. Bir şey çıkmıyor. Şöyle son kutudan efsane çıkıyormuş. Kafayı yerim. Şu anda bir şey yok. Bir cırt yok. Yavaş yavaş açıyorum hepsini. Hızlı hızlı açıyorum. Tek parmağımla basa basa gidiyorum. Of, bir şey çıkmadı. Çok iyi, çok iyi. Sonra bir sürü bir kutu açacağız. Mega kutular. Derken raf çıktı. Raf neydi? Bir dakika, onun şeyine bir bakalım. Ee, bakalım hangi enderlikte acaba raf. Destansı gizemli mi? Gizemliymiş. Ama bugün yeni güncelleme geldiği için ben önceki sürümü indirdim. O yüzden e, bu bu destansıya düştüğü için üç tane atıyorum. Hatta isterseniz siz de gidip destans enderliğine bakabilirsiniz. üç tane atıyorum. Ama <sighs> ben bakalım. Yani bir yandan açıyorum, bir yandan da ağzıma atıyorum. Aha. Bir dakika, basmayacağım. üç tane açayım ağzıma. Şey çıkıyor. Açıyorum. Bunlar çıktı. Tamam. Hem üç tane atalım ya. Dün de fazlasıyla desans çıkardık.
Bir atıyorum. İki. Üç. Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum nasıl falan. Hayır ya. Asıl kullan bir şey çıkmaya başladı ha. Hı. Bakayım şuna yapayım. Evet, bitirdim, basıyorum. Derken tara. Hayır ya. Gene beş tane mi atacağım? Bari videoyu keseyim. Ne ilkini atıyorum. bir. Ve şu anda iki atıyorum. üç. Hadi vallahi su içeceğim bu sefer videodan sonra. dördü açalım hemen. Atalım. dört. Neredesin? Ha. Dördü attık. Şimdi beşinci de. Beşinciyi de attık. Şimdi beş tane kutumuz kaldı. Bakıyorum. Hayır ya, son kutudan mı? Hassiktir. Efsane çıkarsa. Artık bir de demiştim ki son kutudan efsane çıkarsa. Bakıyorum, basıyorum. Gale çıktı. Tamam. Gale destansı. Bunda bayağı bir efsane çıkardık. Üç tane atalım da. Ya hadi ben bir su içeceğim ya. Bir dakika. Oğlum çok sıcak la bu. İlkini atak. İkinciyi atak. Üçüncüyü atak. Son. Düştü. Toplamda sekiz karakter birden çıkardım. Hepsi çok fena karakterler. Bu, Nani, benim favorim Edgar, Tara, Sprout. İlkten de Amber aldık. Gale ve Ruffs. Evet, umarım videomuzu beğenmişsiniz. Daha çok bu tarz beğenme videolarını daha çok istiyorsanız alttan like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ben tuvalete sıkıştım herhalde.